Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soran dostlarım var ise ben iyiyim. Arkadaşlar dün bir sıkıntı vardı. Kümeste bir sıkıntı var. Sıkıntımız ise şurada jumbo tepeli takımlarımız var. Yani jumbo tepeli takımları jumbo takımlara kaydırmıştık. Jumbo takımlarımız jumbo tepeli yavrulara bakıyordu. Onlarda bir sıkıntı var. İlk defa bir sıkıntı oldu. Dişi kuş veyahut da erkek kuş yavruların tüylerini yolmuşlar. Birazdan sizlere onları göstereceğim. Yani artık nazar mıdır, göz müdür bilmiyorum. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Yani nazara da aslında inanıyorum ama nazarın da böyle çok etkileyeceğini de düşünmüyorum. Geçenlerde şöyle bir sistem aldık. Bunu kümesin bir tarafına asacağız. Duvarın resimlerinin olduğu yere asmayı düşünüyorum. Şöyle bir nazarlığımız var. Kümesimize hayırlı olsun. Arkadaşlar gözü olan arkadaşlarımız varsa rica ediyorum maşallah demeyi esirgemeyin. Yorumlar kısmına bir maşallah yazarsanız sevinirim. Bu yolma işlemi ilk defa oluyor. Yani bu takımlardan daha önce yavru aldık. Yavru falan da büyüttüler. Bakıcı takımlarda. Bunların huyu değil. Yani bilmiyorum, belki vitamin eksikliği ya da mineral eksikliği diyeceğim. Ama bu takımlar ilk defa yavruların tüylerini yoluyorlar. Yani dediğimiz gibi birazdan onları sizlere göstereceğiz. Böyle bir sıkıntımız var. Arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olarak bize ufak da olsa destekte bulunabilirsiniz. Yeni gelen dostlarımız var ise de hoş geldin diliyorum. Dostlarım yakın zamanda çekilişimiz olacak. Kümesimizde yakın zamanda çekiliş olacak. Çekilişte ne vereceğiz? Arkadaşlar bir tane erkek tepeli vereceğiz. Bir tane erkek tepeli muhabbet kuşu vermeyi düşünüyorum. Bir tane erkek rainbow. Çünkü dişi rainbow yok elimizde. Bir tane erkek rainbow vereceğiz. Bir tane Japones verme durumum var. 3-4 tane hediye kuş göndereceğim dostlarım. Bunun için yakın zamanda çekiliş videosu gelecek. Kanalımızı takipte kalın. Şimdi arka kameraya geçelim. Arkadaşlar yavruların tüylerini yolan takımlarımız bunlar. Jumbo tepeli takımlarımız buradaydı. Jumbo tepeli yavrularımız buradaydı. Yani dün fark ettim. Dün bir tanesinde fark ettik. Bakın dostlarım şurada sarı DF yavrumuz var. Onda fark ettim. Yani dedim belki bunun tüyleri farklı olduğu için belki bunda gıcık kapmıştır. Öyle düşündüm. Bu hayvanı buraya taşıdım. Erkeğin yanına taşıdık. Bakın boğazını falan da hep yani boğaz kısmındaki tüyler de hep yolmuş. Hayvanın boyun kısmı şişmiş. Tüy kalmamış. Bu Japones sarı DF yavrusu. Bunda tüy kalmamış. Yakın zamanda çıkacak ama yani böyle bir olayla karşılaştık. İlk defa böyle bir olayla karşılaşıyorum. Dostlarım ilk defa dediğim bu takımlarda ilk defa karşılaşıyorum. Jumbo tepeli erkeğimiz bu. Bunun dişisi şu dostlarım. Bunu ayırdım. Büyük ihtimal dişiden şüpheleniyorum. Yani dişinin yolduğunu düşünüyorum. Dişi annemizi buraya aldık. Annemizi buraya aldık.
Bakacağız dostlarım. Yavruların takibini ben yapacağım. Yani babamız beslemediği durumda bunlara müdahale yapacağız. Elle besleyeceğiz. Yani iş başa düştü. Umarım babamız besleyecektir. Babanın besleyeceğini düşünüyorum. Bakın şurada bir tane beyaz pepelimiz vardı. Yani bunun tüyünü yolmuşlar. Şunun haline bakın ya. Gerçekten çok acıdım bunlara. Yani bilmiyorum artık nazar mıdır, göz müdür? Bir şey de söylemek istemiyorum. Yani bakıcı takımlar bunlar dostlarım. Yani bugüne kadar yavru tüyü yolma olayı yoktu bunlarda. İlk defa geldi. Geçen sene bunların yavrusunu aldık. Yani hayırlısı olsun ya. Bir şey demeyeceğim. Yani yine dün susam verdim. Yani susamdan kaynaklı olduğunu düşünmüyorum. Bilmiyorum ya neden böyle bir şey yaptılar. Susamda da yağ oranı fazla olduğu için bunlara susam verdiydik. Diğer takımlarımız da var. Yani öyle bir durum olsa bunlar da belki tüylerini yolabilirlerdi. Yani susamdan kaynaklı olacağını düşünmüyorum. Bilmiyorum. Demek ki dişimizde mineral eksikliği var. Yani o yüzden dolayı anne tüylerini yolmuş. Annemizi ayırdık. Ona vitamin takviyesi yapacağız. Susam takviyesi yapacağım dostlarım. Yağ takviyesinde bulunacağız. Evet, buradaki takımlarımız da var. Yani bunların tüyünü de göstereyim. Yani burada da öyle bir sıkıntımız yok. Yani dediğimiz gibi annemizin mineral eksikliğinden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Yani anne kuşumuz mineral eksikliğinden dolayı yavruların tüylerini yolmuştur. Aklıma gelen olay budur. Neyse arkadaşlar, fazla tüy yolma lafını uzatmayalım. Bir şekilde yavrularımızı sağ salim yeme düşürmeye çalışacağız. Arkadaşlar siparişimiz geldi. Ankara'dan YouTube'da Sefa kardeşimiz var. Evde Muhabbet kanalının sahibi. Ondan mama siparişimiz olmuştu. Mama siparişimiz oldu. Kardeşimiz bize gönderdi. Bunun detaylı videosunu yarın çekeceğim. Sefa kardeşimize buradan selamlarımı iletiyorum. Çok sağ olsun. Allah razı olsun. Mama videosu, kutu açılımı yarın gelecek. Yani o az önce geldi. Kargo getirdi kargocu. Onun videosunu yarın çekeceğim. Burada sarı DF'lerimizin 4 tane yumurtası var. Yumurtanın bir tanesi dolmuş. Bugün bunları çiftleşirken gördüm. Maşallah bereket versin diyelim dostlarım. Sizlerden de maşallah demenizi bekliyorum. Maşallahınızı eksik görmeyin. Arkadaşlar burada da sarı DF'lerimiz var. Bu tüyü yollayan yavrumuz. Geçmiş olsun. Ona elimizden geldiği kadar iyi bakacağız. Bu da diğer sarı DF.
Bakalım ya, bunlara videodan sonra elle besleme mama takviyesinde bulunacağım. Yani burada 7 tane yavru oldu. Babamız bakıyor bunlara. Bildiğiniz gibi dişi kuşumuzda tüy yolma sorunu vardı. Bakın çiftleşme dedim. Beni duydular. Bunlar çiftleşiyorlar. Maşallah. Şu an videoda canlı canlı bunların çiftleşmesine şahit oluyoruz. Gerçek çiftleşme budur dostlarım. Bakın erkek de dişi de öğrenmişler. Bunların ikinci ağızları, ikinci kuluçkaları. İlk kuluçka 4 tane yavru gelecek. Bu erkek yine çıkacak. Yani bu biraz kısa sürdü ama sabah da çiftleşmişlerdi. Sabah yine yakalayamadık ama bunu yakalamış olduk. Maşallah. Arkadaşlar burada bir takım Japones kuşumuz vardı. Belki hatırlayanlar bilir. Bunları sahiplendirdik. Arkadaşımıza verdik. Alan arkadaşımız hayırlı olsun. Tüyü kadar yavrusu olur inşallah. Burası bu kafesimiz boş. Buraya hangi takımları atacağımı sizlere söyleyeyim. Dostlarım o boşalan kafese bakın yeni yetme, sarı DF, limon takımlarımız var. Erkeğimiz, dişimiz karşıda sarı DF. Erkeğimiz de var bakın. Erkeğimiz de limon erkek. Bu takımları oradaki boşalan kafese atmayı düşünüyorum. Salmamızdaki durum da bu şekilde. Dün salmamızdan bahsettik. Dişinin hareketlerine bakın ya kerata. Neyse sana fazla kızmıyorum. Burada rainbow erkeklerimiz var. Bunları ayırdık. Çekilişimiz olacak yakın zamanda. Bir tane erkek rainbow, bir tane Japones, bir tane tepeli, 3-4 tane yakın muhabbet kuşu çekilişi yapmayı düşünüyorum. Bunun için kanalımıza destek sağlarsanız sevinirim dostlarım. Bu aralar kanala destek var. Desteklerinizi görüyorum. Allah razı olsun hepinizden. Çok teşekkür ediyorum. Evet dostlarım, buradaki yavrularımız da var. Sizlere onları da göstereyim. Burada 4 tane yavrumuz oldu. Annemiz yine yavruların üstüne yatıyorlar. Yani şimdi diyeceksiniz ki abi yavruları gösterme işte nazar oluyor, göz değiyor. Yani bilmiyorum, size güveniyorum ya. Hiç yoktan da hani maşallah yazmıyorsanız bile, yorumlara maşallah yazmıyorsanız bile içinizden maşallah geçirin ya. Gerçekten buna ihtiyacım var. Evet dostlarım, bugünlük videomuz bu kadar. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza da abone değilseniz abone olarak bize destekte bulunabilirsiniz. Aklınıza takılan bir soru, bir öneri, bir fikir olduğunda yorumlar kısmına yazarsanız cevaplarım dostlarım. Şimdilik videomuz bu kadar. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Daha başka arkadaşlar bakın videoyu tam kapatacakken bir çiftleşme de burada oldu. Bakın tepeli takımlarımız çiftleşiyorlar. Onların da 3-4 tane yumurtası var maşallah.
Evet dostlarım, bu çiftleşmeyi de yakaladık. Bugün iki tane çiftleşme yakaladık bu videomuzda. Maşallah, bereket versin. Dostlarım, daha başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum. Hoşça kalın.